Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün 19. yüzyılın sonlarına, yani 1800'lerin sonuna gidiyoruz. Dünya böyle büyük bir değişimle çalkalanıyor, yenilik rüzgarları esiyor ama bir şey eksik. Hareketli görüntülerin o hani inanılmaz büyüsü.
Evet.
Avrupa sanki dünyanın merkezi gibi ama bir yandan da okyanusun ötesinde Amerika'da da müthiş şeyler oluyor. Peki sizce bu yeni seyirlik, yani sinema, tam olarak nasıl bir ortamda doğdu?
O yıllar gerçekten baş döndürücü bir dönemdi. Yani bilimsel keşifler, ardından teknolojik atılımlar, sanatta, düşüncede devrimler. Hepsi birbirini kovalıyor adeta.
Hı hı.
İşte tam da bu dinamik ortam, bu fokurdayan kazan diyelim, sinemanın doğuşuna zemin hazırladı aslında.
Avrupa'da 19. yüzyıl sonu bir tarafta sömürgecilik kaynaklı o güç savaşları var. Hani Lord Salisbury'nin 1898'de dediği gibi yaşayanlar ve ölenler diye ayrılan uluslar.
Evet, o meşhur sözü.
Diğer yanda ise inanılmaz bir teknolojik ve kültürel canlılık. İlk otomobiller, dizel motorlar, telsiz telgraf, X ışınları, radyoaktivite. Düşünün ki Freud 1899'da düşlerin yorumunu yayınlıyor.
Hı hı.
Nietzsche üstün insan diyor, ortalık karışıyor. Sanata bakıyorsunuz, Gauguin, Tahiti'de, Picasso Afrika heykellerinden ilham alıyor. Tiyatroda Çehov, Ibsen, Bernard Shaw yepyeni ufuklar açıyorlar.
Müthiş bir enerji var gerçekten.
Ama tüm bu canlılığa rağmen mesela Osmanlı İmparatorluğu daha içe kapalı, sansürün etkili olduğu bir dönemde birçok kelime, birçok yazar yasaklı, öyle bir zıtlıklar dönemi.
Kesinlikle. İşte bu küresel tablo içinde rotamızı aniden Amerika'ya çevirmemiz gerekiyor. Çünkü hareketli görüntüleri kaydetme, sonra da gösterme fikri orada da çok güçlü bir şekilde yeşeriyordu.
Hı hı.
Özellikle de bir isim sayesinde. Thomas Alva Edison. Çoğumuz onu ampulle tanırız ama gramofonun da mucidi. Yani sesi kaydettiği gibi görüntüyü de yakalamanın peşindeydi aslında.
Mantıklı bir devam aslında, değil mi? Ses varsa görüntü de olmalı gibi.
Aynen öyle. 1888'de Muybridge'le görüşüyor, 1889'da Paris Fuarı'nda Marey ile temas kuruyor. Bu isimler önemli çünkü onlar hareketin fotoğrafik analizini yapmışlardı zaten. Edison'a ilham verdiler.
Anladım. Ve Edison yardımcısı Dickson'la birlikte 1891'de iki önemli aygıtın patentini alıyor. Kinetograf ve kinetoskop.
Evet, kinetograf kaydedici kamera, kinetoskopsa gösterici.
Bu kinetoskop çok ilginç bir aletmiş ama hani tek bir kişi eğilip bir bakaçtan bakıyor.
Aynen.
İçinde yaklaşık 15 metrelik, kenarları delikli 35 milimetrelik film dönüyor.
Kocaman bir ahşap kutu ve gösteri sadece 20 saniye sürüyor.
Evet, 20 saniye. Bugün kulağa çok kısa geliyor ama o zaman için.
Müthiş bir şey. İlk kinetoskop salonu da 1894'te New York'ta açılmış. İnsanlar bir nickel yani 5 sent verip bu tek kişilik sihirli kutularda farklı filmler izleyebiliyorlar.
Aynen öyle.
Ve bu filmlerin çekildiği yer de başlı başına bir olay. West Orange'daki o meşhur yapı. Hani dışı katranla kaplı olduğu için halk hemen Black Maria yani Kara Maria adını takmış.
Evet, duymuştum onu. 1893'te tamamlanmış.
Güneş ışığını en iyi şekilde alabilmek için kendi ekseni etrafında dönebiliyor, tavanı açılıp kapanıyor. Bayağı dahice bir stüdyo tasarımı o dönem için. O da ilk filmler nasıldı?
İlk filmler çok basitti. Mesela Edison'ın laboratuvar çalışanlarından birinin sadece hapşırdığı Fred Ott's Sneeze, yani Fred Ott'un hapşırması. 1892 tarihli bu. Düşünebiliyor musunuz? İlk film yıldızlarından biri hapşıran bir adam.
İnanılmaz yani, hareketin kendisi de olay.
Tamamen öyle. Sonra Fun in a Chinese Laundry, bir Çin çamaşırhanesinde eğlence gibi basit komediler geldi 1894'te. Zamanla Jim Corbett gibi ünlü boksörler, sirk sanatçıları, vaudeville oyuncuları falan da kamera karşısına geçti. Hatta Execution of Mary Queen of Scots, yani İskoçya Kraliçesi Mary'nin idamı filminde, bu 1895'te basit ama etkili bir kamera hilesi bile kullanmışlar. Kamerayı durdurup oyuncu yerine manken koyarak idamı canlandırmışlar.
Vay canına, ilk özel efekt denemeleri yani.
Gibi gibi, evet. Ve tabii ki o dönem için bayağı olay yaratan, sinema tarihinin ilk öpücüğünü içeren The Kiss, öpücük filmi. Bu da 1896.
O öpücük sahnesi bayağı konuşulmuştur herhalde o zamanlar.
Hem de nasıl? Kısa sürede bu kinetoskop salonları Amerika'nın büyük şehirlerine yayıldı, hatta okyanusu aşıp Londra'ya, Paris'e kadar gitti.
Hatta bazen kinetofon diye bir cihazla müzik de eşlik ediyormuş, değil mi?
Evet, fonograf silindirlerinden müzik de çalınıyordu bazen. Ama fark edeceksiniz ki bu hala çok kişisel, yani izole bir deneyim. Herkes kendi kutusuna bakıyor.
Doğru. O toplu izleme hissi yok henüz.
İşte o görüntüleri o küçük kutudan çıkarıp herkesin aynı anda birlikte izleyebileceği bir perdeye yansıtma işi. Yani sinemayı kitleselleştirme adımı. O, Avrupa'da başka öncülere, Lumière kardeşlere kalacaktı.
Anlıyorum.
Yani gördüğünüz gibi sinemanın doğuşu tek bir kişinin tek bir anlık buluşu değil aslında. Daha çok 19. yüzyıl sonundaki o müthiş bilimsel, teknolojik ve kültürel birikimin hani bir taşması gibi.
Evet.
Edison şüphesiz hareketli görüntüleri yakalama ve tek kişilikte olsa izletme konusunda Amerika'da dev adımlar attı. İlk stüdyoyu kurdu, ilk film denemelerini yaptı, bir endüstrinin temellerini attı.
Kesinlikle çok önemli bir başlangıç noktası Edison'ın kinetoskopu ama sinemayı o büyülü, hepimizi bir araya getiren toplu deneyime dönüştüren şey henüz eksikti. Peki o küçük tek kişilik sihirli kutudaki titrek görüntüler nasıl oldu da hep birlikte izlediğimiz, karanlıkta paylaştığımız bir rüyaya dönüştü? Sadece teknoloji miydi bu, yoksa seyirciyle kurulan o bağ mı değişiyordu? İşte bu dönüşüm.
İşte o başka bir hikaye.
Aynen, bir sonraki sohbetimizin tam kalbinde olacak bu konu. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.